Kazanım on iki birinci soru. A B çaplı yarım çemberlerde x değerlerini bulunuz demiş. Hemen gözümüze çarpan bir yer var bakın. Çevre açı çapı görüyor. Hocam o zaman burada doksan derece. Önemli bir özellik. E Pisagor'unu yap bakayım. sekiz, on beş, on yedi özel üçgeni ve bitti. Evet, e, B şıkkındayız. Burada da x'i bulacağız. Şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Hmm. Ya şimdi aklına şu geliyor olabilir. Hocam ben şurada bir merkez belirlerim. O merkez derim. Ama şimdi burada sen çapın x artı iki olduğunu biliyorsun. Yarı çapa geçerken bunlar yarıya böleceksin. Değişken var, biraz işlem uzar. Şöyle yapmayalım mı? Şöyle ben bir çevre açı oluştursam. Bak şurada bir çevre açı var. Bu çevre açı çapı görmüyor mu? Görüyor. Aa hocam bu doksan derece. Aa bir de dikten dik geldi ki Öklit. Hatırlayın Öklit'i. Öklit'imiz ne diyordu? Yüksekliğimizin karesi eşittir bu yüksekliğin ayırdığı iki parçanın çarpımına eşit. Peki on altı eşittir iki x. X'imiz de buradan sekiz geldi ve sorumuz da bitti. Evet canlar, kazanım on ikimizin son sorusundayız. A B çaplı yine bir sözel soru, yine çizeceğiz. A B çaplı çember ve B noktasında çembere teğet. Hemen şöyle biz hiç vakit kaybetmeden şöyle bir çember çizelim. A B çaplıymış. Şöyle çapımızı da çizelim. Şu çapımızı çizdik. Ee, şuraya A B'yi yazdık. Sonra bakın B noktasında çembere teğet bir D doğrusu çiziliyormuş. Şöyle ben B noktasında teğet bir D doğrusu çizeyim. Bu da tamam. Çember üzerinde bir C noktası için çember üzerinde bir C noktası var. A C doğrusu D doğrusunu D noktasında kesiyormuş. Yani şöyle bir şey bak. Şimdi çember üzerinde bir tane C noktası varmış. İşte bu A C doğrusu, tamam mı bak çember üzerinde bir tane C noktası aldım. A C doğrusu D doğrusunu, şu doğruyu kesiyormuş. Bu kestiği nokta da D noktasıymış. Bu da tamam. A C uzunluğumuz sekiz. Şu sekiz. A B uzunluğu verilmiş. Şu on verilmiş. Bizden ne isteniyor? C D uzunluğu şu isteniyor. Hmm.
Canlar şimdi bakın ee, sonuçta bu şu çap değil mi? Hani merkezde sonuçta burada değil mi? O merkezde diyebilirsiniz. Şimdi biz e, bu çemberin yardımcı elemanlarını anlatırken teğetlik kavramını şöyle anlattık. Merkezden teğet olan noktaya çizdiğimiz doğru daima diktir. Bu dikliği sen yerleştir bir kere. Tekrardan söylüyorum. Merkezden teğet oldukları noktaya indirdiğimiz doğru dik iner. Bunu yazdık. Bunu anlatmıştık. Şimdi hocam şurayı merkez açı kabul etsek bak. Şu turuncuyla çizdiklerim sonradan çizdiklerim olacak. Bak şöyle ben bir ek çizim yapıyorum. Aa hocam şurada sen bir çevre açı oluşturdun. Bu çevre açı çapı görüyor. O zaman burası da dik olacaktır. Sonra bakın sarıyla boyadığım üçgene. Sarıyla boyadığım üçgende, şu üçgende görüyorsun. Dikten dik kavramı var bak, gördün mü? Bak dikten dikinmiş. Az önce söylemiştiniz hocam dikten dik kavramını Öklit'te. Yalnız canlar şuranın altı olduğunda görebilmişsinizdir. Pisagor yaptığınızda altı, sekiz, on olacaktır. Soru bitti. İnen yükseklik, bakın şu taban düşünün. İnen yüksekliğin karesi yani otuz altı eşittir. Ayırdığı o parçaların çarpımına sekiz çarpı C D dedim. E peki o zaman C D uzunluğumuz otuz altı bölü sekizden dört ile sadeleştirdim dokuz, dört ile sadeleştirdim iki ve C D uzunluğumuz dokuz bölü iki gelmiş olacaktır.